Bu dersimizde dizi metotlarına devam edeceğiz. Sıkça kullandığımız dizi metotları var. Bunlara göz atacağız. Zaten bakın push, pop, shift ve unshift gibi kullanımlara göz atmıştık. Şimdi bu bölümde ise ne yapacağız? Splice'ı göreceğiz. Splice arkadaşlar dizimden eleman siler. Biliyoruz ki pop da siliyor, shift de siliyor. Peki bunun ne farkı var? Bunun farkı şu arkadaşlar. Splice ile belli bir indeks vererek biz bu değişkeni diziden silebiliyoruz. Hemen örnek üzerinden gösterirsem daha mantıklı olacak. 1, 2, 3 dedik. Bu arada bu splice'ı çok sık kullanıyoruz. Şimdi diziler de veriyi silerken delete kullanarak da silebiliriz. Bakın delete r1 dedim. Tamam mı? Daha sonra buraya geldim. Console.log r dedim. Çalıştırdım. Bakın 1 and 3 dedi. Tamam, buradan sildi ama yani silmesine rağmen, buradaki iki değerini silmesine rağmen biz bunu hala dizilerde görüyoruz. Ayrıca length dediğim zaman yine 3 değerine erişebiliyorum. Yani burada sadece delete key değerini siliyor. Yani anahtara göre sildiği için bu işlemi yapıyor. Fakat bu bizim için yeterli değil. Bu bizim işimize yaramayacak. Biz bunu splice metodu kullanarak silmeyi öğreneceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi böyle bir dizi geldi karşımıza. Öncelikle dizimizin adını yazıyoruz. Daha sonra splice diyoruz. Bakın şu anda splice açtığım zaman burada bana açıklamaları gösteriyor. Öncelikle start diyor. Yani index, hangi indeksi sileceğim diyor. Biz hangi indeksi silelim? Yani ne yapalım? 0 diyelim. Startımız, başlangıcımız 0 olsun. Daha sonra delete count diyor. Kaç tanesini sileceksin diyor. Sıfırdan başlayıp kaç tane silmek istersin diyor. Bir tane diyelim. Ve console.log r diyelim. Bakın 2 ve 3 yazdı. Biz sıfırdan başlattık. Bir tane silmesini söyledik. Bunu sildi. Birden başlatıp bir tane silmesini istersek 2'yi silecekti. Birden başlayıp iki tane veri sil dersem şu ikisini silecek. Sadece bir kalacak benim elime. Ve burada bakın length dediğim zaman ve bir tane eleman kaldığını bana gösterecek. Bu gayet güzel bir özellik.
Splice'ın bir üçüncü metodu da var arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü metot da şu işe yarıyor. Sildikten sonra bir tane daha veri eklememizi sağlıyor. Şöyle diyeyim 4. Bakın. İki tane eleman oldu. Şöyle çalıştırıyorum. 1 ve 4 oldu. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 2 ve 3'ü sildi. 4'ü kendisi ekledi. Gayet güzel bir özellik. <clears throat> Şimdi splice'a nazaran biraz daha basit bir kullanım var. Bu da slice. Bu da şu işe yarıyor. Diyelim ki bizim bir tane stringimiz var. Let string diyelim ve bunun adı merhaba olsun. Ben burada öncelikle bu array'i de oluşturmam gerekiyor. M, E, R, H, A, B, A. <clears throat> Çok pardon. Şimdi diyeceğim ki alert str string nokta slice 1 ile 3 diyeceğim. Bakın R geldi. Ne yaptı? 1 ve 3. Yani 0, 1, 2, 3. 1 ile 3'ün arasında ne var arkadaşlar? Bunlar var. Daha sonra bir de array'e geleyim. 1 ve 3 diyeyim. Bakın E virgül R dedi. Yani bu nedir? Slice metodu. Slice metodu yeni bir dizi döndürür. Bu dizi içerisinde başlangıç ve bitiş arasında tüm elemanları kopyalar. Bu dizilerde çalıştığı gibi string ifadelerde de çalışır. Bakın az önce gördüğümüz string ifadede de çalışır. Şöyle console.log diyelim. Bakın aslında bize bir dizi döndürüyor. String için bakalım. Hop. Bakın string'de sadece silip yerine getirdi. Yani daha doğrusu silmedi. Aldı getirdi. Dizilerde ne yaptı? Dizilerde yeni bir dizi oluşturdu. Yeni bir dizi oluşturdu. Yani slice'ın, şunu kapatayım. Yani slice'ın arkadaşlar olayı neymiş? Olayı başlangıçla bitiş arasındaki verileri bize getiriyor. Eğer array ise yeni bir dizi halinde getiriyor. Concat kullanımı var. Bu arada şu yaptıklarımızı şuraya yazalım. Bir de concat kullanımı var. Bu da dizileri birleştirme işine yarıyor. Mesela iki tane dizimiz olsun. R1 diyelim. Bu 1, 2 olsun. Let R2 olsun. 3, 4 olsun. Tamam. Biz iki diziyi birleştirmek istiyoruz. Şöyle console.log diyelim. Öncelikle dizimin bir tanesini yazıyorum. Ve daha sonra concat diyorum ve bunun içerisinde birleştirmek istediğim dizileri yazıyorum. Bakın dizi değil, dizileri. 1, 2, 3, 4 dedi değil mi? Bir tane daha array'im olsun.
5 ve 6 olsun. Bunu nasıl ekleyeceğim? Virgül koyacağım. R3 diyeceğim. Bakın 5, 6 da gelmiş oldu. Gayet güzel bir özellik bu da. Dizilerde arama işlemi yapmamız gerekiyor. Yani bu oldukça önemli bir konu. Çünkü bunu sıkça kullanmıyoruz. Özellikle hani bir veriyi, yani canlı bir ortamda bir veriyi diziden çıkarmak için örneğin bir alışveriş sepeti yapıyorsunuz. Sepete tıkladığınız zaman o sepetteki elemanın indeksini bulup o indeksi splice ile kaldırıp tekrardan bir dizi oluşturacaksınız. Bunun için o dizinin indeksini bulmanız gerekebilir. Bunun için index of metodunu kullanıyoruz. Bunun için ne yapacağım? Bir tane array oluşturayım. 1, 2 ve 3 olsun. Şu şekilde bir ifade kullanalım. Ben diyeceğim ki console.log array index of 2. Bakın 1 dedi. Gerçekten de 0, 1. Peki 3'ünkini almak istersem 2 dedi. Yani 0, 1, 2 dedi. Bunu aldım. Ne yapabilirim? Ben bu 3'ü buradan kaldırabilirim veya 2'yi veya 1'i. Peki hiç burada olmayan bir veriyi konuşalım. 4 diyeyim. Bakın eksi 1 dedi. Buradaki eksi 1'in ifadesi şudur. Eksi 1 bu verinin bu dizide olmadığını bize bahseder. <clears throat> Bir de includes kullanımı var arkadaşlar. Includes'da bu dizinin içerisinde bu eleman var mı onu kontrol eder. Includes diyelim. Bakın false dedi. 3 dedim. True dedi. Yani bu da bir dizinin içerisinde eleman aramaya yarar. Şunları da yazalım. Includes ve bir de index of. Hani şöyle bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Elinize bir tane veri geldi. Bu veri işte ABC array'in içerisinde var mı yok mu kontrol etmek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. <clears throat> Ama bu herhangi bir indeks bize dönüştürmez. Find ve find index gibi veriler var. Bu da şu işe yarıyor. Mesela let sonuç diyelim. Array find diyelim. Bu bize bir fonksiyon yazmamızı söylüyor. Burada eleman, eleman, index ve dizi gibi ifadeler veriyor. Buraya gelip console.log eleman Index ve dizi. Şöyle yenilediğim zaman bakın 1, 2, 3, 0, 1, 2 ve tekrardan diziyi bize gösteriyor. Yani burada ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. <clears throat> Eğer ki eleman 2'ye eşitse return true. Tamam mı? Console.log sonuç diyeyim. Sadece bakın 2 bunun içerisinde olduğunu söyledi. Yani bu biraz daha gelişmiş kontrole yarıyor. Burada bu ifadenin içerisinde istediğim her türlü kuralı yazabilirim. Mesela işte indeksi 2'ye eşitse bana bunu döndür diyebilirim. Yani neyi döndürdü bakın 3'ü döndürdü. 0, 1, 2. Bu şekilde de kullanım yapabiliriz. Bunun kısa kullanımı var. Şöyle onu da göstereyim. R find diyeceğim ve buraya item diyeyim. Item nokta diyemem çünkü bu tek bir dizi, tek boyutlu bir dizi. Item'ın içerisinde 2 var mı ona baksın. Sonuç dediğim zaman bakın 2 şeklinde yazdı. Şöyle de yapabilirim. Burada diyelim ki array'in içerisinde bir objeler olsun. Mesela isim Mert, ID'si 1 olsun. İsim Ali, ID'si 2 olsun. Ben buraya gelip item nokta ID'nin içerisinde ID'si 2 olanı getir dersem bakın bana şurayı getirdi. Yani bu dizinin içerisinde arama için çok güzel bir yöntem. Sonuç isim dersem bakın Ali şeklinde gelmiş oldu. Peki 1'e ulaşmak istersem yine 1'e ulaştım. Burada ID'ye göre değil herhangi bir key değerine göre de arama yapabiliriz. Bu bence oldukça güzel bir özellik. Burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela tabii onu filter'da yapacağız. Şöyle. Şuraya filter ekleyeyim. Filter ile herhangi bir uygunluk söz konusuysa, daha doğrusu filtreleme yapmamız gerekiyorsa filter'ı kullanacağız. Buraya diyelim ki puan 10. Şuna puan 12 diyelim. Şöyle bir tane daha atalım. Mehmet olsun. ID'si 3 olsun. Puanı da 15 olsun. Şimdi ben şöyle bir kurgu yapmak istiyorum. Puanı 12'den küçük olanları bana getir demek istiyorum. Bunun için filter diyeceğim ve item diyeceğim. Item nokta puanı 12'den küçük olanları bana getir diyeceğim. Bakın Kimi getirdi? Sadece Mert'i getirdi. Peki 12'den küçük eşittir dersem iki tane veri getirdi. Biri Mert, biri Ali. Bakın burada da bu şekilde zaten. Peki 12'den büyük olanları getir dersem yine bana puanı 15 olan Mehmet'i getirdi. Bu da gayet güzel bir özellik. Bunu da bilmekte fayda var. En çok kullandığımız bir tane metottan bahsedeceğim. Bunu işte React videolarında olsun, React Native olsun vesaire her yerde kullanıyoruz bunu. Map metodu. Şunu da şuraya ekleyelim. Map metodu. Bu da arkadaşlar ne yapıyor? Dizinin içerisindeki verileri bize yazdırmamızı sağlıyor. Şöyle yapalım. R.map ve buraya gelip function deyip burada da yine eleman, eleman, index ve dizi şeklinde dönüş yapıyor. Console.log eleman diyeyim. Bakın 0, 1, 2 şeklinde ilerledi. Şöyle indekslerini de yazdırmak istersem 0, 1, 2 şeklinde geldi. Yani ben buraya herhangi bir <clears throat> elemanın ismini yazdırabilirim. Hop. Mert, Ali, Mehmet. Bu map olayını çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Yani oldukça sık her yerde kullanacağız. Şimdi bir de sorting işlemleri var. Yani diziyi olduğu yerde sıralama işlemini sağlıyor bu. Peki bu ne demek? Şöyle let r diyelim yine. 1, 2, 7 diyelim. Tamam. Ya da 1, 2, 21 diyelim. Burada r.sort diyeyim ve console.log r diyeyim. Bakın 1, 2, 21 geldi. Tamam. Buraya bir tane daha eleman ekleyeyim. 15 diyeyim buna da. Bakın 1, 15, 2, 21 dedi. Peki düzgün bir sıralama yaptı mı sizce? Yapmadı. Çünkü neden? Burada tüm elemanlar karakter dizisine çevrilir ve karşılaştırılır. Bundan dolayı da bu şekilde sıralamada bir yanlışlık oluyor. Bunu niye böyle yapıyorlar onu ben de bilmiyorum açıkçası ama böyle bir problem çıkıyor karşımıza. Bunun için de bir fonksiyon yazarak, ufak bir fonksiyon yazarak bunu çözebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Function compare diyerek buradan A ve B verisini alırız. Eğer ki A büyükse B'den return 1 diyecek. Eğer ki A eşitse B'ye return 0 diyecek. Eğer ki A küçükse B'den return eksi 1 diyecek. Bu şekilde bir ifade kullanacağız. Bunu R nokta az önceki sort işlemimizde fonksiyon olarak bakın compare function diyor burada. Bunu belirterek ekleyebiliyoruz. Şöyle compare diyerek ekleyelim ve daha sonra console.log r diyelim. Bakın 1, 2, 15, 21 şeklinde düzgün bir ifadeyle bunu yazdırdı. Bunu burada bu şekilde yazabildiğimiz gibi şöyle function ab yazıp hani tek seferde bir fonksiyon tanımlamadan şurada da kullanabiliriz. Herhangi bir değişiklik olmaz. Şöyle bir işlem de yapabiliriz arkadaşlar. Yine onu da görelim. Rsort diyelim. Function a ve b diyelim. Ve burada return a eksi b dersem bakın 1, 2, 15, 21, b eksi a dersem 21, 15, 2, 1. Yani biri büyükten küçüğe, biri küçükten büyüğe sıralama yapar. Bu a eksi b, yani ilk karakter eksi ikinci karakter yaparsam küçükten büyüğe, ikinci karakter eksi birinci karakter yaparsam da büyükten küçüğe sıralama işlemi yapar. Bunu function function kullanmadan daha estetik olarak yazmak istersek ab deyip şöyle ok fonksiyonu kullanarak a eksi b yazmam kafidir. Herhangi bir problem çıkarmaz. B eksi a da yazabilirim. Sıra geldi reverse. Şuraya sort'u da ekleyelim. Şöyle bir alta atalım. Map sort ve reverse adında bir tane metodumuz var. Bu da arkadaşlar array'i tam tersine çeviriyor. Arabalardaki R vitesi gibi düşünebilirsiniz. R nokta reverse, tabii şöyle önce şunu çalıştırayım. Daha sonra R'ı buraya yazdıralım. Bakın 15, 21, 2, 1 şeklinde tekrardan son eklediğim veri büyükten küçüğe falan değil bu. Dizinin elemanlarının sondan başa doğru ilerlemesini sağlıyor bu. Bu da bu şekilde. Bir de split diye bir kullanım var. Bu da string'i belirttiğimiz ayıraça göre ayırma işlemi yapıyor. Mesela bir stringimiz olsun. Merhaba ben, şöyle yapalım. Merhaba ben Mert. Tamam mı? Ben bunu virgülden sonra array'e çevirmek istiyorum. Ya da şöyle yapalım. Elimize bir isim listesi gelsin. Mert, Ali, Veli şeklinde bir isim listesi gelsin. Ben bunu array'e çevirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Hemen şöyle yapabilirim. Let r deyip string nokta split deyip ne ile bölmem gerekiyor? Bakın splitter diye bir parametre soruyor bana. Virgülle bölmek istiyorum. Console.log r diyeceğim. Bakın Mert, Ali, Veli şeklinde geldi. Peki burası şöyle olsaydı Ne olurdu? Herhangi bir şey olmazdı. Çünkü splitter'ımız bizim virgüldü. Tireye çevirirsek yine bunları bölme işlemi yaptı. Bunların içerisinde mesela splitter'a ben 1 dersem sadece bir tane veri alır. 2 tane dersem 2 tane veri alır. 3 tane veri dersem üçünü de alır. Hani buradan da pratik bir şekilde kaç tane veri almam gerektiğini sağlayabilirim. Split'te şöyle bir şey de var. Mesela diyelim ki Mert kelimesi var. Ben bunu yine array'e çevirmek istiyorum. Nasıl çevirebilirim? Şöyle bir karakter, tek karakter verirsem bütün harf ve bütün kelimeni harflere ayırır. Bu şekilde yapar. Veyahut da boşluk ile bölmem gerekirse şuraya bir split'in içerisine boşluk bırakırsam yine bunu da bu şekilde yapar. Split'in tam tersi de arkadaşlar join'dir. Bu join kullanımı vardır. Bu da şu işe yarar. Split parçalamaya yarıyor, join birleştirmeye yarıyor. Yani PHP'deki şu explode, bu da implode kullanımına eşittir. Ben az önce bakın ne yaptım? Boşlukla böldüm. Daha sonra bunları tire ile birleştirme işlemi yapmam gerekirse join deyip tire dersem bakın Mert tire Buldur şeklinde veya alt tire yaparsam Mert alt tire Buldur şeklinde, virgül ile birleştirmek istersem bu şekilde her şeyle birleştirebilirim yani. Sıkıntı yok. Tekrardan eski haline de getirebilirim. Bu da oldukça güzel bir kullanım. Reduce kullanabiliriz arkadaşlar. Reduce ile şu şekilde bir kullanım yapabiliriz. Dizideki elemanların üzerinden tek tek geçmemizi isterse reduce kullanırız. Şöyle bir array'imiz olsun. Bu da ne olsun? 1, 2, 3, 4, 5 olsun ve daha sonra ben bunların hepsini tek tek toplamak istersem, yani bu içerisindeki verileri toplamak istersem result deyip array.reduce diyeceğim ve buraya bakın şimdi ok fonksiyonu kullanacağım. Sum ve current diyeceğim. Yani bu ne demektir? Birincisi şu current olan mevcutta olan gelen veridir. İkincisi de sürekli mesela current 1 geldi. Bir sonraki çalıştırmada sum bize 1 dönecek. Daha sonra current 2 geldi. 2 artı 1 3 olacak burası. Yani sum 3 olacak. İşte 3 ile 4'ü toplayacak, 7 olacak. Daha sonra 7 ile 5'i toplayacak. Yani toplaya toplaya gitmesini sağlıyor. Ben buraya ne diyeceğim? Sum artı current diyeceğim. Burada bir bilmemiz gereken parametre daha var. Initial value, yani başlangıç değeri. Biz sıfırdan başlamasını söyleyeceğiz. Console.log result dersem bakın 15 dedi bana. Ama ben buraya gelip 10 dersem 25 yapar. Çünkü neden? Bizim başlangıç değerimiz 10'dur. Burada tekrardan üstünden geçmek istiyorum.
Current mevcut olan, yani 1, 2, 3, 4, 5 verimizdir. Buraya gelir. Sum olan, bu isimlere takılmayın. Sum 2 de yazabilirsiniz. Veyahut da Ali Veli her şeyi yazabilirsiniz. Ben sadece sıralamadan bahsediyorum. Sum birinci sırada, current ikinci sırada. Bundan bahsediyorum. Sum da şudur. Current'la, yani şu alanın toplamının sum'a aktarılmasıdır. Yani bir sonraki döngüde sum'la current toplanır. Tekrar sum'a verilir. Bir daha döner, bir daha toplanır, bir daha verilir. Bu şekilde çünkü bize çıktı verir. Yoksa 15'e kadar nasıl toplayacağız bunu? Bu şekilde bir işlem yapabiliriz. Oldukça güzel bir kullanıma sahip. Bunu da bilmemizde fayda var arkadaşlar. Geldiğimiz zaman şimdi is array diye bir kullanım var. Yani adından da anlaşılacağı üzere şöyle reduce de yazalım. Is array. Bu da bir array'in array olup olmadığını bize kontrol ettirir. Onu da şu şekilde kullanırız. Console.log array is array diyer. Bunun içerisine mesela bir sayı verelim. Bakın false çıktısı verdi. Bir obje verelim. Bakın yine false çıktısı verdi. Ama bir array verelim. Bakın true çıktısını verdi. Veyahut da bizim değişken olan array'imizi verelim. Yine true çıktığımızı verdi. Bunu bazen kontrol etmemiz gerekebilir. Bu şekilde kontrolünü yapabiliriz. Şimdi bu derste de öğrendiklerimiz neler arkadaşlar biliyorsunuz. Bunları bir önceki derste öğrendik. Splice, slice, concat, includes, index of filter, map, sort, reverse, split, join, reduce ve is array gibi çok önemli JavaScript metotlarını bu derste görmüş olduk arkadaşlar. Yine başka kullanımları da ilerleyen derslerde kontrol edeceğiz. Şu anda bunlar sadece sıkça kullanılan metotlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.